Hepinize selamlar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte oyunun adı neydi? Oyunun adını unuttum ya. Fortnite oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Mobil oynayacağız. Hani orijinal Fortnite değil ama Fortnite'ın küçük bir versiyonu işte. Küçük bir mobile versiyonu. Ama eğlenceli, eğlenceli, çok iyi eğlenceli. Eğlenceli olmasaydı zaten oynamazdım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Videoyu kapatalım oyun açılana kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun açıldı. Oyun bize buraya gitmemizi istiyor. Aha, orada birisi var. Ağacı kıralım. Umarım silah falan bulabiliriz. Ya bu silah bölümüydü sanırım. Şu evin içinde silah bulursak çok iyi olur. Oyun kasıyor. Video çektiğim için. Bu, aha şurada ev var. 23 kişi var. İnşallah şurada oyuncu falan çıkmaz. Çıkarsa bizi pert eder. Traktör var, traktöre inşallah binilebiliyor. Biz bu silahları nereden alabiliyoruz ki? Hani buralarda silah yeri yok ki. Bu ne? Şurada ölüm mesajı var. Hep aa burada pompalı. İyi vallahi. Süper. Çok iyi, çok iyi. 8 mermimiz var ama. Aha. Şurada bir USB'miz var.
Yes, I'm the boss.
O da ne? Aman tanrım. Oy, bu ne?
Önüme çıkanı yakarım. Deşerim. Kaçıncı dakikadayız? Üçüncü dakikadayız daha. Şöyle bir, bu ne? Bir oyuncu bulsaydık öldürürdük de. Bir şey yok ki. Hani 11 kişili 11 kişi bunlar nereye saklanmış? Hücum. Okey. Pompalı yani otomatik silahım var. Yaklaşanı deşerim. Bu kara delik mi? Nedir la? Ya bir oyuncu yok ki. Hayır.
Hay anasını satayım ya.
Senin gibi oyunun var ya. Bu oyunu da yapanı var ya. Niye ona sıkmıyorsun? Neyse arkadaşlar, Fortnite Mobil'in birinci bölümü burada bitiyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.